Başbakanın açıkladığı verilerle ortaya çıktı ki ciddi bir ekonomik kriz de var. Büyüme rakamları dört buçuktan üç nokta ikiye çekildi. Bunu da zafer olarak sunuyor. Biri başbakana hatırlatsın. dört buçuk üç nokta ikiden büyüktür ha. Bilmiyor olabilirsin. Hedefi küçülttün, büyütmedin. Nasıl vermişlerse önüne o metni. Garibim. Herhalde demişler burada ortada bir başarı hikayesi var, bunu sen anlat. dört buçuktan üç nokta ikiye düşürdük. Bu büyüme hedefidir. Bir puan, bir buçuk puan düşürmüş durumdasınız büyüme hedefini. Ekonomik kriz var demektir Sayın Başbakan. Onu da sen uzmanına sor. Bir zahmet anlamıyorsan onu da uzmanına sor. Çağır bir ilkokul birinci sınıf öğrencisini, dört buçuk mu büyük, üç nokta iki mi büyük? Başbakanın açıkladığı verilerle ortaya çıktı ki ciddi bir ekonomik kriz de var. Büyüme rakamları dört buçuktan üç nokta ikiye çekildi. Bunu da zafer olarak sunuyor. Biri başbakana hatırlatsın. dört buçuk üç nokta ikiden büyüktür ha. Bilmiyor olabilirsin. Hedefi küçülttün, büyütmedin. Nasıl vermişlerse önüne o metni. Garibim. Herhalde demişler burada ortada bir başarı hikayesi var, bunu sen anlat. dört buçuktan üç nokta ikiye düşürdük. Bu büyüme hedefidir. Bir puan, bir buçuk puan düşürmüş durumdasınız büyüme hedefini. Ekonomik kriz var demektir Sayın Başbakan. Onu da sen uzmanına sor. Bir zahmet anlamıyorsan onu da uzmanına sor. Çağır bir ilkokul birinci sınıf öğrencisini, dört buçuk mu büyük, üç nokta iki mi büyük?